İstiklâl Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendeniz çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Gardına farkı sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim imanım dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dedin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdenin dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanım. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanım. Kim bu cennet vatanına uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada şuda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne rahma, rahim eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. O zaman vecd ile secde eder varsa taşım, her cirahamdan ilahi boşanıp kanlı yaşam, fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.